Sevgili izleyicilerimiz, Avusturya'da huzurlu ve güvenli seyahatin adresi Akın Travel Marti Reisen'in 20. Viyana şubesindeyiz. Wallensteinstraße 28 numaradayız. Burada İlkay Hanım, Düzgün Bey ve İhsan Bey sizlere hizmet veriyor. Biliyorsunuz Akın Travel ve Marti Reisen'in ortaklaşa düzenlediği kültür turları var. İstanbul turu var, Bursa var, devamında Çanakkale. Güneydoğu Anadolu turu var ve Karadeniz turu var. Bunların yanı sıra yaz uçuşlar için erken rezervasyonlar başladı. İhsan'cığım, önce erken rezervasyonlardan başlayalım. Her zaman için erken rezervasyon avantaj diyoruz. Doğrudur değil mi? Yaz için insanlar şimdiden biletini alabilir mi?
Tabii ki Ahmet abi. Hoş geldin öncelikle şubemize tekrardan sen de. Öncelikle erken rezervasyon evet çok önemli. Biliyorsunuz uçuşlarda koltuk satıldıkça fiyat yükseliyor. Yani ne kadar erken alırsanız fiyat o kadar düşük oluyor.
Şimdi özellikle Türkiye yazın direkt uçuşlar nerelere var, nereler açıldı?
Özellikle yaz için Trabzon, Gaziantep, Ankara, İzmir, Kayseri, Antalya, Samsun, Dalaman, Bodrum şu anda yaz için direkt seferlerimiz satışları başladı. Tatil planını yapmış olanların şimdiden erken rezervasyondan faydalanmalarını öneriyoruz.
Peki turlardan başlayalım şimdi. Özellikle turlardan bahsedelim. Hangi turlar var, nerelere, tarihleri neler?
Öncelikle Güneydoğu Anadolu turumuzdan bahsetmek istiyorum size. Tarihi 6. ayın 5'inden 12'sine kadar. Yani 7 gece 8 gün bir turumuz var. Transferiyle birlikte ve bu turda en önemlisi turumuz her şey dahil. Öncelikle Türk Hava Yolları ile gidiş ve dönüş imkanı, özel aracımız ile tüm şehir gezileri, 7 gece en iyi otellerde konaklama, sabah kahvaltıları, öğle ve akşam yemekleri, profesyonel rehber eşliğinde tüm çevre gezileri ve onun dışında da mesela örnek veriyorum Halfeti'de tekne turu, Hasankeyf'te yine aynı şekilde tekne turumuz, İşte otobüs içi ikram ve hizmetlerimiz, zorunlu seyahat sigortamızı yine biz yapıyoruz, sıra gecelerimiz, müze ve ören yeri giriş ücretlerimiz bu fiyata hepsi dahildir. Fiyat da kişi başı şu anda 849 euro ama çocuklar için fiyat farklı. Şubeye geldiğinde yaş oranına göre fiyat hesaplamasını yapıyoruz. İkinci turumuza gelecek olursak da İstanbul, Adalar, Bursa ve Çanakkale turu. Yine bu turumuzda her şey dahil. Avusturya'da yapılmış ilk her şey dahil tur. Bu turumuzun da fiyatı 599 euro. 3. ayın 15'inden 3. ayın 20'sine kadar. İlk İstanbul gezimiz olacak. Örnek veriyorum Topkapı, Ayasofya, Yerebatan, Sultanahmet, Kapalı Çarşı'dan tutun aşağı Eminönü vesaire alışveriş yerleri olsun. Öncelikle yolcularımızla bu şekilde İstanbul'u turlayacağız. Daha sonra Bursa'ya geçiyoruz. Camilerimizi, türbelerimizi, gezilecek bütün yerleri gezdikten sonra Bursa'da da İskender'imizi yiyoruz. Ardından da Çanakkale Şehitliğe geçiyoruz. Bu arada Çanakkale gezimiz Çanakkale Şehitleri Anma Günü'ne denk geliyor. Bilginiz olsun. Böyle bir güzel günde İstanbul'u da gezeceğiz, Çanakkale'yi de gezeceğiz, Bursa'yı da gezeceğiz. En son dediğim gibi Tekrar İstanbul'a geri dönüyoruz. İstanbul'da da adalar turumuzu gerçekleştiriyoruz. Bu da Avusturya'da bir ilk bu arada. Bilginiz olsun. En sonda havalimanı transferimiz de var. Kişi başı 599 euro. Yine çocuklar için fiyat ayrı. Onu da detayları şubemizden öğrenebilirsiniz. Üçüncü turumuzsa baştan sona Karadeniz turu. Bunun da yetişkin için fiyatı şu anda 739 euro. 10. ayın 1'inden 10. ayın 8'ine kadardır. 7 gece 8 gün yine aynı şekilde. 5 ve 4 yıldızlı yarım pansiyonlu konaklama gerçekleştireceğiz. Ardından sabah kahvaltıları, öğlen yemekleri, akşam yemekleri bölgenin kaliteli restoranlarında alacağız. Bilginiz olsun. Yayla gezilerimiz ve tüm müze girişlerimiz ücretsiz olacak. Tamamen ücreti bize ait. Hemen şunu da hatırlatayım Ahmet abi. Yolcularımız tüm tur boyunca bizim tarafımızdan sigortalıdır.
Sevgili izleyicilerimiz, Akın Travel ve Marti Reisen'le seyahat etmek, Akın Travel ve Marti Reisen'in turlarına katılmak bir ayrıcalıktır. 40 yılı aşkındır sizlere seyahat acentası sektöründe hizmet veren Akın Travel ve Marti Reisen güvencesi ile yapılıyor bu turlar ve tur boyunca da İhsan kardeşimin dediği gibi sigortalısınız. Her türlü güvencesi Akın Travel, Marti Reisen. İstanbul, Bursa, Çanakkale turu, Güneydoğu Anadolu turu, Karadeniz turu, bu turlara mutlaka katılın. Rezervasyonunuzu şimdiden yaptırın. Acaba param gider mi? Acaba tur iptal olur mu diye düşünmeyin. Katılım 3 kişi de olsa, 13 kişi de olsa bu turlar mutlaka düzenleniyor sevgili izleyicilerimiz. Ayrıca eğer siz Avrupa'nın başka bir bölgesinde yaşıyorsanız, Almanya, Hollanda, Fransa, Belçika, İtalya, İsviçre, İngiltere, Norveç, Danimarka hiç fark etmez. Ya da Avusturya'nın herhangi bir bölgesinde uçak bileti ihtiyacınız var, tatil paketine ihtiyacınız var ya da Türkiye'ye gittiğiniz zaman araç kiralayacaksınız. Güvenerek www.martigo.com, tekrar ediyorum, www.martigo.com'a girip Türkiye'nin ve dünyanın her yerinden tatil paketi, uçak bileti alabilirsiniz. Yine bunun da güvencesi Akın Travel, Marti Reisen. 7/24 hizmet var. Arıyorsunuz, herhangi bir değişiklikte, herhangi bir sorunda karşınızda muhatap buluyorsunuz. İhsan kardeşim gibi Akın Travel, Marti Reisen müşteri hizmetleri her an karşınızda. O yüzden bilet alacaksanız, tatil paketi alacaksanız, araba kiralayacaksanız, bu turlara katılacaksanız Akın Travel, Marti Reisen haricinde hiçbir yere gitmeyin. Ben de büyük bir ihtimalle Karadeniz turunda olacağım sevgili izleyicilerimiz. İhsan kardeşime teşekkür ediyorum. Birlikteliğimiz devam ediyor.